Sen ağlayınca geçmişine, ben yanında olunca ben de silerdim o akan yaşlarını yanaklarından. Buz gibiydi o akan gözyaşların ellerime değince, yanaklarında alev yanardı, silerken ellerimi yakardı, dayanamazdım ağlamalarına, öperdim o yanaklarından. Bana derdini dökerdin, hep ağlamaklı olurdu gözlerin. Benim içim yanardı sana sevgim olduğu için. Başka birine ağlıyor diye de kızardım içimden sana da. Sonra derdim kendime, bir gün beni de sevecek nasıl olsa, boş şimdi gönlü, beni sevdiğinin yerine koyacak diye. O günler de geldi, sarılmaya başladın bana, ben de sana. Zaten ben önceden aşıktım sana, sen de az da olsa aşık oldun bana. Sonra ayrılmaz olduk seninle. Sen beni anladın, ben seni, sanki teselliydik birbirimize. Anlayışlı davranırdım sana, sen de üzüntü görsem ben de üzülürdüm, canım sıkılırcasına. Zamanla iyice kaynaştık, anlaştık, gözlerimiz bakarken birbirimize. Öyle bağlandım sana, yaşam oldum sana, sen de arar oldun beni. Gerçi yasak elma gibiydin bana, seni çok sevmiştim ama olmayacak dua gibiydi. Ama oldu duam sonunda, öyle anılarımız oldu ki seninle, unutmam mümkün değildi. Kaç kişiyi yerine koymaya uğraştıysam olmadı. Yerini kimse dolduramadı senden ayrıldıktan sonra. Hiç yoktan da ayrılığımız, anlam da veremedim zaten. Mecburdu sanki ayrılığımız, sen yasaktın bana. Bana yasak olmana rağmen sevdim seni hem de fazlasıyla. Aradan hayli zaman seneler geçmesine rağmen gözümde tutuyorsun öylesine özlem hasretlik. Senden başkası dolduramıyor gönlümü gözümü. Senin gibi oldum sonunda, farkında değilim. Ruh ikizi olurmuş sevdiği için. Sen de nasıl bilmem de, sen de özlem duyuyorsundur güzel günler hatırına belki de. Sen de özlem duyuyorsundur güzel günlere hatırına belki de. Güzel günlere hatırına belki de.